Yine de sen ömrümden sensiz olamam. Yana yana kül olsam yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam.
Kuvvetli bir alkış istiyorum.
Adana'da doğuştan zihinsel engelli Gülsüm Altunsayar'ın en büyük hayali olan gelinlik giymek ailesinin desteğiyle gerçek oldu. Kardeşi Melek Altunsayar tarafından düzenlenen özel organizasyonla gelinlik giyen Gülsüm, ağabeyleri Harun ve Raşit ile birlikte salona girip ilk dansını yaptı.
Sensiz olamam, yana yana kül olsam yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam.
Anne Döne Altunsayar, "Kızımın hayali gerçek oldu, çok mutluyuz" derken kardeşi Melek ise "Ablam hep gelinlik giymek istiyordu, bu hayalini gerçekleştirdik" ifadelerini kullandı.
Onun mutlu olması için sen yaptık, sevinsin diye. Böyle çocukların hepsine yapılmasını isterim. Evet, çok hayaliydi. Hep gelinliklerin önünden geçerken bana da giydirin diyordu. Biz de ona yapmayı, evet. Evet, bütün akrabalarımız bunlar, hep gelenlerimiz akraba. Söylenecek söz yok.
Ablam zaten zihinsel engelli. Düğünlere vesaire gittiğimizde hep gelinliklere çok bakıyordu ve çok istiyordu. Biz de tüm aile olarak böyle bir karar verdik. Bence çok da iyi oldu. Şu an kendisi biraz heyecanlı ama biraz atlatınca daha mutlu olacaktır. Çağırdık. Biz zaten Adanalıyız. Ee, Adana'da değiliz birkaç yıldır ama sağ olsun tüm komşularımız da bize eşlik ettiler.
Şimdi bugünkü organizasyonu kız kardeşim önerdi. Bir özürlü kardeşimiz vardı, çok iste. Onu yerine getirmek için yaptık. Herkese teşekkür ediyorum.
Düğünlere falan gittiğimde hep gelinlik giymek istiyordu. Kısmet oldu.
Aşkım mutlu musun? Ne kadar mutlusun? Çok. Adını söyle.
Eda.
Sen ne oldun?
Dedi.
Gelin oldun. Çok mutlusun değil mi? O zaman bir öpücük at. Böyle. Bay bay de.
Baba.
Tamamdır.
Duygusal anların yaşandığı gecede Gülsüm ve davetliler geç saatlere kadar eğlendi.